Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, K P S S'ye girecek olan arkadaşlarımız başarılar diliyoruz ilk öncelikle. Nelere dikkat etmeliler İlknur Hocam?
Ne, şu anda elimizde tutuyoruz galiba.
Bugün, evet, bugün biraz onlardan bahsedeceğiz.
<laughs>
Arkadaşlar ilk önce hazır bunlarla başlamak istedim. Hazır dışarıdan gelmişken. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben e, birkaç defa gördüğüm bir şeyi söyleyeyim ilk önce. Böyle takıp takıştırıp gitmeyin, ondan sonra sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani insan unutabiliyor tabii böyle şeyleri, o yüzden hatırlatmak istedim. Bir, bir iki defa gördüm böyle güneş gözlüğünü, cüzdanını, anahtarlarını, çantasını, işte saatini alıp gelmişti bir iki arkadaşımız. Görevlilerden de vardı, aday arkadaşlarımızdan da vardı. Arkadaşlar sizin burada hayatınızın en önemli sınavlarından birisi var. Gerek yok yani böyle şeyler o gün ya. O günü takıp takıştırmayın yani, bir şey olmaz.
Ya insan böyle şey diye düşünüyor.
Hı.
Hani böyle çok uzun bir süre ders çalışıyorsun ya. Hani böyle son gün artık işte evden dışarı çıkıyorsun falan.
Evet.
Hani böyle süsleneyim püsleneyim böyle kendimi iyi hissedeyim.
Ya o gün de hissetme ya.
Ama <laughs>
Yani ben benim mesela o gün şeyim şudur yani. Hani e, ben o gün en bence yani benim tavsiyem en rahat kıyafetler.
evet.
Yani, yani mesela şort giyin hani e, dizlere kadar falan mesela veya işte eşofman giyin ya da siz, ben bunlarla rahat hissediyorum kendimi. Sen de en rahat nasıl hissediyorsun öyle giyin ya. Yani hani olabildiğince rahat giyin, olabildiğince odaklan. Yani hayatının en önemli sınavı belki bu. En önemli sınavlarından birisi bu kesin. Belki de en önemli sınavı. O yüzden arkadaşlar hani böyle şeylere o gün önem vermenin anlamı yok. Yani bence.
Evet. Yani ben sınav görevlisi olduğumda bile mesela normalde tafta şal takıyorum. Hani kapalı olan arkadaşlarımız biliyordur.
Hı hı. Ben bilmiyorum.
Ama sınav günü <laughs>
<laughs> Kapalı değilim ilk. Haberim yok. <laughs>
Ama sınav günü mesela pamuklu o ince olan şallardan takıyorum ki hani daha rahat olabilmesi için. Sizin de böyle daha rahat ettiğiniz kıyafetleriniz vardır.
Evet. Erkek öğretmen arkadaşlarımız.
<laughs>
<laughs> Siz de giyin bir şeyler. <laughs> Evet, geldim ikinci bir noktaya. Bir arkadaşımız çok tedirgin olmuş bu anlamda. O yüzden bunu ikinci sıraya aldım. Ee, arkadaşımız dedi ki, hocam işte giriş belgemi ben dik mi çıkartayım, yatay mı çıkartayım? Yatay çıkartırsam tarihi olsun mu olmasın mı? Ben de dedim ki tarih olursa hocam kesinlikle olmaz. <laughs> Yok arkadaşlar bak aman oluyor oluyor, sıkıntı yok. Bak ben çok salon başkanlığı yaptım, görevlisi oldum, bina görevlisi oldum falan filan, yedek görevli falan filan. Hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar bu anlamda. Dolayısıyla hani daha şu ana kadar bak sekiz on yıldır görev yapıyorum. Hiç yani böyle giriş belgesinin işte şekli şöyle olmuş, pekli böyle olmuş, ondan sıkıntı yaşayanı daha hiç görmedim.
Bak yani içiniz rahat olsun o anlamda.
Evet.
Ha, nasıl olsun hocam? E tabii ki dik, hani kağıda sığacak şekilde olsun arkadaşlar. Yani ha, üstünde işte tarih olmuş, tarih olmamış, bunun bir önemi yok. Tamam yani ha, ne olsun? Önemli olan nokta ne mesela? E, önemli bir şey soracak olursanız resim mümkünse size benzerse güzel olur.
Evet.
<laughs> Yani hani ya ne oluyor?
<laughs>
Hani te, hani adamlar benzetemezlerse bu sefer hani size uzun süre bakmak zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Onlar da da hani bize de Ö S Y M diyor yani bunu yapın diye. E, o yüzden mümkünse size benzerse iyi olur. Benzemezse de sıkıntı olmaz yani, merak etmeyin. E, içinizde benzemeyen vardır muhtemelen resmine. E, merak etmeyin, bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama benzerse iyi olur arkadaşlar. E, bunu söyleyebilirim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar ya, her sınavda mutlaka karşılaşıyoruz. Nüfus kağıdınızı lütfen şimdiden koyun, hazırlayın arkadaşlar. Bak her sınavda denk geliyor unutan. Her sınavda denk geliyor. Ve nüfus kağıdınızı alın arkadaşlar. Yok işte e, polis kimliği, işte bilmem ne kimliği, ne bileyim sendika kimliği falan filan. Örnek veriyorum, tabii ki sendika kimliğiniz yoktur muhtemelen şu anda. Hani ya böyle değişik şeyleri almayın yanınıza, nüfus kağıdınızı alın. E, mümkünse unutmayın arkadaşlar. E, yeme içmenize dikkat edin. Ağır şeyler yemeyin.
Evet.
Ama hani çok hafif de beslenmeyin.
Çok da aç gitmeyin.
Yani aç da gitmeyin, bu sefer kan şekeriniz düşer, odaklanamazsınız arkadaşlar. Bak yani en önemli şey odaklanmanız. Ve artık arkadaşlar bak son günler yaklaşıyor sınava doğru. Son gün ne yapalım hocam? Son gün arkadaşlar bak benim tavsiyem azıcık farklı. İlknur hocanızın tavsiyesi azıcık farklı. Son gün benim tavsiyem, ben böyle önemli sınavlardan önce zihnimi boşaltırım, böyle hani bir hani hafif bir şey yaparım ve sınava hiç çalışmam. Sıfır çalışırım yani. Ne yap, benim tavsiyem ne yapın mesela? Hani yakın bir yere pikniğe gidilebilir veya işte bir parka bahçeye gidebilirsiniz yakın bir yerde. Böyle zihninizi boşaltın, bir iki atıştırın falan filan, böyle geçirin o günü, benim tavsiyem. Tutup da halı saha maçı falan filan tarzı yapıp da kendinizi sakatlayabilecek şeyler yapmayın. Bak e yani bunun tekrarı tabii ki var ama bir sene sonra. Yani o yüzden arkadaşlar böyle aktivitelere gerek yok. Evet İlknur Hocam, sen ne düşünüyorsun?
Yani ben daha çok böyle hani evde olmayı daha çok tavsiye edebilirim. Çünkü e, evde daha rahat oluyorsun diye düşünüyorum. Dışarı çıktığın zaman daha fazla yorulabilirsin. Hani yorulmak da istemem sınavdan önceki gün. O yüzden hani evde durup ufak tefek çıkarttığım notları okuyup azıcık kafam dağılsın diyerekten belki hani bir iki sohbet muhabbet olabilir.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde geçiririm yani.
Yani e, bir başka nokta, son gün arkadaşlar tutup da test çözmeye çalışmayın. Lütfen yani gerek yok. Bak yani ne yapıyorsun? Zihnini yormaya devam ediyorsun arkadaşlar. Ertesi gün senin hayatının sınavı var.
İnşallah kazanacaksın yani bu sefer. O yüzden özgüvenin full olsun. Son gün e, biraz zihin dinlendirmekte fayda var arkadaşlar. Zihniniz daha da açılsın, böyle gümbür gümbür olun inşallah. Bu iş bu sefer bitecek modunda oldum böyle.
Hadi inşallah.
Hani o yüzden son gün zihnimizi açma günü. E, çakraları açalım böyle yani.
<laughs>
Tamam, o yüzden son gün e, hani test çözmeyin, her şey olabilir. Özetlerinize şöyle bir bakabilirsiniz falan filan.
Evet.
Hani böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Odaklanın ama hani stres yapmayın arkadaşlar. Ee, bununla alakalı şunu anlatayım ben size. Mesela ben ilk yılda müthiş çalışmıştım. Yani aranızda tabii böyle çalışanlar çoktur. Ama hani inanılmaz çalıştım yani. Ben çok güveniyordum kendime ilk yılda mesela. Ama bir stres yaptım. Yani ya okuyorum, birinci soruyu okuyorum. Hiçbir şey anlamadım. İkinci soruyu okudum, gene bir şey anlamadım. Üçüncü soruyu okudum, gene bir şey anlamadım. <laughs> Bizim fizikte biliyorsunuz zaten çok yüksek yapmak gerekiyor. Ee, yani onuncu soruya geldim Türkçe'de zaten. Bitti zaten. Yani direkt ya dedim bitti bu sene yani. Hani o kadar daha bak stresten kaynaklı olarak ben yaşadım bunu arkadaşlar. İlk yılımda ben stresten kaynaklı olarak sınavı kazanamadım. Direkt baştan kaybettim yani. E, ikinci yılımda kafam rahattı mesela. Daha rahattı, daha odaklanmıştım. Daha hani böyle rahat ve sakin bir kafayla girdim yani. E, dünyanın sonu <laughs> değil moduna girebilmiştim. İlk yıl depresyona girdim vallahi <laughs> kazanamayınca. E, o yüzden böyle hani daha odaklanmış, daha sağlam kafayla, daha sakin olmakta fayda var. Ben bunun zararını gördüm, siz görmeyin arkadaşlar. Stres yapmamakta fayda var. Yani belli bir düzeyde olması iyi arkadaşlar.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun İlknur Hocam?
Ben de öyle düşünüyorum. Yani bir de e, benim de genelde hani böyle oluyor. İlk sınavın başladığı anlarda birazcık panik yapıyoruz, heyecan yapıyoruz falan. Ama hani ilerleyen zamanlarda bunu yavaş yavaş atıyoruz. Sakinleşmek lazım diye düşünüyorum. Ama tabii ne kadar sakinleşilebilir ben de bilmiyorum. <laughs>
Bu arada arkadaşlar bak karşınızdaki görevliler ben, İlknur hocanız, böyle öğretmenler yani. E, hatta <laughs> beni de karşınızda görebilirsiniz.
Evet.
Neden olmasın. E, dolayısıyla heyecan yapmayın arkadaşlar. Yani görevlilerden ya tabii insan e, birazcık böyle heyecanlanıyor. Karşısındaki insan sanki onu bir şey diyecekmiş gibi ama hani karşınızdaki insanlar da sizin geçtiğiniz yerden geçmiş olan insanlar. Dolayısıyla e, görevlilerden tedirgin olmayın arkadaşlar. Rahat olmaya çalışın olabildiğince. E, dediğim gibi etiketi çıkarılmış bir su mutlaka hazırlayın kendinize. Hani bu zaten hepiniz biliyorsunuzdur ama hani daha önceden hazırlamakta fayda var diye düşünüyorum. Ee, rahat giyinin arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi. Sen ne düşünüyorsun İlknur Hocam? Sen ne <laughs> giydin mesela?
Ben ne giydim şu an çok hatırlamıyorum ya. <laughs> Giydim bir şeyler ama.
Sınavda yeni bir sistem denemeyin arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Yani mesela ben her zaman e, hani bu sınavlarda K P S S'de işte genel kültürde Türkçe, matematik, işte tarih, coğrafya, vatandaşlık şeklinde gidiyordum ve öyle yaptım yani her zaman. Daha önce denemelerde denedim ben bir iki defa bu şeyi de- değiştireyim diye. Hani işte önce tarih, coğrafya, vatandaşlık, sonra Türkçe, sonra matematik tarzında baktım olmuyor, bir daha da hiç denemedim.
Sıralamayı.
Bunu sınavda denemeyin arkadaşlar. Yani hani farklılaştırmayı sisteminizi.
Evet.
Hepinizin belli oturmuş bir sistemi vardır. Biliyorum. Yani hepimizin oluyor yani bu süreçte. E, bunu yani tutup da en önemli noktada değiştirmeye çalışmayın arkadaşlar. Hani boşu boşuna çok büyük bir risk almanın anlamı yok. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, ben de e, yani hepimizin belli bir stili var dediğin gibi. E, benim de vardı. Ben de işte dediğin gibi önce Türkçeden başlayıp sonra matematik, arkasından işte tarih, coğrafya çözüyordum. E, birkaç kere ben de değiştirmeyi denedim. Yok, olmuyor yani, hani Türkçeyi sona bıraktığım zaman bu sefer Türkçe sorularını hiç anlamamaya başlıyorum hani beynimde olduğu için falan.
Hı hı.
O yüzden ben de değiştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum sınav gününde özellikle.
Evet yani. Ee, bir başka nokta arkadaşlar. Bu tekrar söylüyorum tabii hayatınızın önemli bir noktası. O yüzden hani sınava gireceğiniz yeri gidip bir görmekte fayda var. Çünkü e, birincisi insan o günün sabahında o heyecanla karıştırabiliyor. Farklı bir okula gidebiliyorsunuz. İsmi benzer olan okullar var. Yeri değişmiş olan okullar var vesaire vesaire, var oğlu var yani. Aynı zamanda gitmezseniz ne kadar süreceğini kestiremeyebiliyorsunuz. Farklı bir zaman sürebiliyor gideceğiniz yer. Aynı zamanda da e, görmekte fayda var. İnsanın içi daha rahatlıyor. Daha şey bir ortam olmuş oluyor.
Evet.
Benim e, yakın dostum e, Bursa'da girmişti de sınava. E, o gireceği <laughs> zaman mesela geldi, gittik o binaya, karşıdan baktı böyle bir, o camdan acaba rüzgar eser mi? Oturduğum sıra sallanır mı acaba <laughs> falan filan, hepsini tek tek hesaplamıştı mesela.
<laughs>
E, en şeyi onda gördüm yani böyle hesaplar yapanı. Ya işte bu cam kenarı da denk geliyor benim <laughs> gireceğim yer falan. Yani bu kadara gerek yok tabii ama hani en azından gireceğiniz binayı görmekte fayda var. En azından bir hani nasıl bir yer, ne kadar sürüyor gitmem gelmem, bunlara bakarsınız arkadaşlar. Sen bakmış mıydın İlknur Hocam?
Ben de baktım. Ben zaten çok panik olduğum için illa önceden bir hafta on gün öncesinden gidip bir okulu görüp hani nerede nasıl gidilecek falan. Hep onları hesaplayıp öyle giderim.
Evet arkadaşlar bak yani inanın, kendinize güvenin, özgüven, stres yapmamak, psikolojik durum çok önemli. En önemli nokta, hepiniz biliyorsunuzdur yani bunu. Ee, bu sene olacak inşallah diye böyle oturmuş bir özgüvenle ama stres yapmadan aynı zamanda e, şey yapmak lazım diye düşünüyorum. Bu inançta olmak lazım. Güzelce uykunuzu alın. E, tutup da o gün akşama kadar telefonda, WhatsApp'ta, sosyal medyada takılmayın. Hatta bugünden itibaren sosyal medya ile ilişkinizi kesin. Yani olabildiğince rahatlatmaya çalışın kafanızı. Gözlerinizi dinlendirin. Ee, dediğim gibi kan şekerinizi düzenleyin. Vesaire vesaire. Haberlere hiç bakmayın. Kontenjan açılacakmış, açılmayacakmış vesaire vesaire. Şu anda bunun bir önemi yok.
Evet. Şu anda en önemlisi sınav ve sizin yüksek puan yapmanız.
Yani. Yani işte yok bu kontenjana dair videolar, bilmem neye dair videolar falan filan, bırakın bunları yani. Şu anda hiçbir önemi yok. İlknur hocanızın dediği gibi şu anda en önemli nokta sizin yapabileceğinizin en fazlasını yapmanız şu birkaç günlük süreçte. O yüzden hani kendinizi rahatlatacak şeyler yapın. Siz kendinizi en iyi tanıyorsunuz. Daha sonrasında da sınavınızda inşallah en güzel puanı yapıp sınavda böyle dereceler yapıp Allah'ım inşallah.
<laughs> İnşallah.
Ondan sonra e, gene beraber e, olmaya devam ederiz arkadaşlar. Saati de kaçırmayacak şekilde mutlaka evinizden erken çıkın arkadaşlar. Bunu da ihmal etmeyin. Haberlerde çokça görüyoruz. Siz de haberlerde gördüğümüz şeyleri e, girmeyin <laughs> arkadaşlar yani.
Evet. Evet, her sınavdan sonra çıkıyor işte, yok beş dakikayla kaçırdı, yok iki üç dakikayla kaçırdı falan diye hep böyle haberler oluyor.
Hı hı.
Tabii ki hani kendi herkesin hani yaşadığı sıkıntılar, zorluklar vardır. O yüzden çok daha erken çıkıp çok daha rahat bir şekilde okula varmak en mantıklısı.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Soracağınız şeyler varsa yorumlara bekleriz. Ee, olabildiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Daha farklı sorularınız varsa Instagram'da da e, sorabilirsiniz. Evet, başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. İnanın kendinize, inşallah bu sefer olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.